Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar odamı değil evi toplama videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi televizyondan güzel bir şarkı açtım ve hızlandırılmış bir şekilde salonu toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, size salonu süpürdüğümü göstereyim. Şimdi salonu annem süpürecek, ben de kendi odamı toplayıp süpüreceğim. Şimdi arkadaşlar odama geldim. Odama geldim. Odamı toplayacağım. Bakın yeni sandalyem. Şimdi bunu camı açıp havalandıracağım. Çünkü demin yaptığım mumu eritme videosunda mahvoldu sandalyem. Onu da pislikleri temizlensin. Evet arkadaşlar. Şimdi çadırın içindeki oyuncakları e, bu squishlerimi döküp ah içine dolduracağım. Bunların hepsinde bir sürü squish'im var arkadaşlar. Şimdi bunları yatağıma döküyorum. Oyuncakları buna toplayacağım. Çünkü çadırı oradan alıp halımı süpürmem gerekiyor. Ha bu arada bundan sonraki videomda da squishlerimi sayma videosu olacak. altmış beş tane falan var. Evet arkadaşlar, bütün squishlerim şurada. Devamını da şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi benim bir tane kutum vardı. O babam lazım olduğu için onu aldı. Ben de oradaki squishlerimi bunun kapağını kaldırıp bantladım. Daha fazla yer oldu. Oraya koydum. Şimdi çadırı toplayacağım arkadaşlar. Hızlandırılmış bir şekilde. Arkadaşlar bugün sakarlıklarım bitmiyor. Burası da yırtıldı. Parmağımı da kanatmıştım. Sakarlıklar bitmiyor. Sakarlıklarla dolu bir güne e, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yatak örtülerini alacağım ve camdan sarkıtacağım havalansın. Ben de yatakların üstüne falan süpüreceğim. Yerleri süpüreceğim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bütün her şeyi, yastıkları falan koydum. Şimdi odamdaki büyük çöpleri toplayacağım arkadaşlar. Ondan sonra süpürmeye başlayacağım yatakların üstünü falan. Evet arkadaşlar, odamı güzelce yerdeki çöplerini falan da topladım. Şimdi arkadaşlar yatakları ve yerleri süpüreceğim. Ama ondan önce belki buraları silerim. Evet arkadaşlar, ondan önce çalışma masamı falan sileceğim. E, raflarımı. Part ikide görüşürüz.